Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni fotolarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız çok iyi oyunculuklarıyla seçilmektedirler. Gökberk Demirci e, gittiği programlarda Özge Yağız'ı çok iyi e, oyunculuğunu beğendiğini ve e, çok iyi bir oyuncu olduğunu belirtmişti. Aynı zamanda Özge Yağız da e, Gökberk Demirci'nin çok iyi bir oyuncu olduğunu ve e, ge- gelecek yıllarda çok iyi bir oyuncu olacağını e, söylemişti. Bildiğiniz gibi Özge Yağız canlı yayın açıyor ve Gökberk Demirci de e, katılıyor arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımda e, hangi oyuncudan, hangi diziden video istiyorsanız lütfen topluluk kurallarında belirt, e, belirtin. Ve yeni bölümden tüyolar istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Videomu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim.